Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM haftalık indirim kataloğu yayınlandı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, on beş Aralık'a kadar geçerli ürünlerde ilk sırada tam yağlı klasik inek peyniri çeşitleri var. Sek, Yelken, Peysan gibi markalardan beş yüz gramlık seçenekler yüz yirmi dokuz elli. Bal parmak bal kovan süzme çiçek balı dört yüz altmış gram yüz otuz dokuz lira. Bili bili yumurta otuzlu kutular yüz otuz beş lira. Aknaz'dan da tam yağlı klasik beyaz peynir altı yüz gramlık yüz on dokuz lira. Poşetli bütün piliç tazem kilogram fiyatı yetmiş lira. Binvezir'den kaşar peyniri var beş yüz gramlık tekerlek yüz on dokuz lira. Kaanlar'dan da sürülebilir lor peyniri üç yüz gramlık kutu otuz iki lira. Ayca marka tuzlu tereyağı dokuz yüz gramlık kova yüz doksan dokuz lira. Yine Aknaz'dan tam yağlı tava peyniri var yedi yüz gramlık seksen iki elli. Emin'den dana kuzu karışık döner üç yüz gramlık yüz on beş lira. Pervin'den de tereyağı indirimde olacak iki yüz elli gram yetmiş bir lira. Vadim'den tost ve kahvaltı peyniri var bir kilogram yüz elli lira. Yine Aknaz'dan tam yağlı taze beyaz peynir altı yüz elli gramlık üçgen kutu yüz on iki lira. Hindi sosis çeşitleri Maret, Aytaç ya da Pınar gibi markalardan yüz otuz gram on dokuz elli. Yörsan'dan tam yağlı süzme beyaz peynir var yedi yüz elli gram doksan iki elli. İçimden de sandviç ve tost peyniri bir kilogram yüz seksen yedi lira. Piliç nugget olacak Banvit'ten bir kilogramlık seksen dokuz elli. Dana kuşbaşı et dört yüz gramlık paket yüz altmış dokuz lira. Dana kıyma da var dört yüz gramlık yine yüz elli dokuz lira. Pepsi kola bir buçuk litrelik şişe otuz altı lira. Dana sote et var Emin marka dört yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Eker'den ayran bir buçuk litrelik elli bir lira. Dana tas kebap Emin marka dört yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Kalçalı piliç but yine Taze markasından kilogram fiyatı elli dokuz lira. Tam yağlı dilimli tost peyniri beş yüz gramlık kutu yüz dokuz lira. Bol bol ketçap çeşitleri bir kilogram otuz yedi elli. Bol bol mayonez de var sekiz yüz yetmiş gram elli dört yetmiş beş. Bol boldan mayonez tam yağlı sekiz yüz kırk gram altmış dokuz elli. Pepsi'den şekersiz kola da var bir litrelik şişe yirmi altı lira. Torko ayran iki litrelik şişe elli altı lira. Hindistan cevizli içecek bir litrelik otuz dokuz elli.
yedi gün olacak bir buçuk litrelik otuz altı lira. Cheesecake çeşitleri var. altı yüz elli gramlık seçenekler yüz on beş lira. Dilimli hindi salam yetmiş beş gramlık seçenekler on yedi elli. Tam yağlı eritme peyniri var Binvezir'den beş yüz gram yüz on dokuz lira. Dost'tan da tam yağlı yoğurt üç kiloluk kova doksan dokuz lira. üç köşem tam yağlı eritme peynir sekizli paket yirmi beş lira. BİM bu hafta bu şekilde olacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.